Bahçe Garden Almanya'dan herkese selamlar. Herkese mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün yeni yılın ilk hafta sonu ve bizde belki şu an videoda çok anlaşılmıyor ama kar yağışı başladı. Hafif de olsa kar yağıyor. 2021 yılına girdik ve öncelikle ülkemiz başta olmak üzere tüm dünyaya barış getirmesini, huzur getirmesini, ondan sonra insanlığa sağlık, sıhhat getirmesini ve daha da en önemlisi merhamet getirmesini diliyorum Rabbimden. İnşallah dünyanın hiçbir yerinde hiçbir çocuk ya hiçbir kimse açlıktan veya korkudan ölmediği bir yıl olur. En çok bunu diliyorum Rabbimden. Bazen böyle yemek yerken birkaç çeşit olduğu zaman insanın hemen aklına onlar geliyor. Üzülüyoruz ve diyoruz Rabbim yani onlara da ver diyoruz ama verme imkanını bize nasip etsin inşallah diyelim. Ya bu kar bereket olsun tüm dünya için. İnşallah Türkiye'de de tabii yağar hayırlısıyla. Çünkü her mevsim başka bir güzel. Yaz farklı bir güzel, ilkbahar, sonbahar hepsi farklı güzel. Kışın da farklı bir güzelliği var tabii ki. Aslında Rabbimizden istediğimiz, dilediğimiz o kadar çok şey var ki ama bunları bir anda insanın aklına gelmiyor. Tüm güzellikler bizim için olsun diyelim. İnsanlar için, bütün canlılar için, tüm dünya için güzel dileklerimiz var tabii ki. Rabbim bunların hepsini kabul eder inşallah. Sizlerin de vardır mutlaka yeni yıldan ve bundan sonra gelecek olan bütün yıllardan temennileriniz. Bunları da eğer yorumlar kısmına yazarsanız hem okumuş hem de sizinle beraber biz de dua etmiş oluruz. Rabbim herkesin ne güzel dileği varsa, ne duası varsa onu kabul etsin inşallah. Bizim manzaramız bu şekilde. Evler uzaktan da olsa görünüyor. Aslında bunlar yakın fakat kamerada biraz daha böyle sanki çok uzakta gibi duruyorlar. Burada gerçi yılbaşında da, yılbaşı gecesi de daha doğrusu kar yağıyordu. O yüzden birkaç haftadır burada arada da olsa kar yağıyor. Kuşlar da böyle ağaçlara geliyor. Kar yağdığı zaman etrafa insanlara daha çok yaklaşıyorlar. Belki yem, yani yiyecek bir şey arıyorlardır. Onlar da çok güzel şu an bir görüntü var. Uçuşuyorlar burada. Yazın da kuş sesleri, kışın da kuş sesleri. Doğanın sesi her şeyden daha güzel. Uzaktan gelen araba sesleri var. Ama duyuyorsunuz değil mi? Yani bu kuş sesleri her şeyden daha güzel. Kar yağıyor ama onlar yine de bir şekilde ötüyorlar. Balkondan çıkıp onları dinlemek bile çok güzel. İnsana böyle değişik bir haz veriyor.
Biraz daha yoğunlaştı kar. Bazen daha çok yağıyor, bazen biraz daha azalıyor. Ama pek tutacak gibi değil tabii ki yerlere. Olsun, buna da şükür. Hiç belki kar görmeyen yerler de vardır. Dünyanın çoğu yerinde hiç kar yağmıyordur. Biz çok şükür dört mevsimi de yaşıyoruz. Bunun için bile Rabbimize ne kadar şükretsek aslında az yani. Şehir şu tarafta kalıyor biraz daha. Tabii ki bu zamanda bizim en büyük temennimiz sağlık olduğu için dünyanın her yerinde şu an hasta olan tüm kullarına Rabbimizin şifalar ihsan etmesi. Bizlere de tabii ki Rabbim sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan etsin tüm dünyaya. En güzel dualar dediğim gibi Rabbim kabul etsin bütün dualarımızı daha doğrusu. Şu an biz tabii ki sıcak evimizde böyle nasıl diyeyim hoşumuza gittiği için dışarı çıktık işte balkondan bakıyoruz. Kendimi kastediyorum yani bakıyorum. Ama dünyanın çok çok çeşitli yerlerinde bu soğuktan etkilenen ve belki bir evi olmayan, dışarıda kalan binlerce insanlar var. Rabbim onlara yardım etsin. Bizlere de onlara yardım edebilme fırsatını nasip eylesin. Arada da olsa kar yağıyor, hava soğuk. Türkiye'de zannedersem bayağı bir sıcakmış havalar. 18-19 derece yaz gibi. Ama burada gördüğünüz gibi hava bu durumda. Şu an hafif hafif kar yağıyor. Bahçede aslında kuşlar çok var ama anlaşılmıyor. Uçuşuyorlar. Yerlere konmuş bazı yerlerde. Evet, herkesin güzel bir şekilde geçireceği bir hafta sonu, yeni yıl olsun inşallah. Kimse üzülmesin diyeceğim ama tabii ki üzülmek de mutluluk da insanlar için. Rabbim kaldıramayacağımız yükü bizlere vermesin inşallah. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.